Cep telefonunuzla video çekmek istiyorsunuz ama pratik bir tripoda ihtiyacınız var. Böyle bir şey alabilirsiniz. Daha önce Ulanzi'nin J J sıfır ikisini tanıtmıştım. Neydi bu? Bir telefon tripodu. Bakın böyle açılıyordu. Gayet pratik. Telefonunuzu buraya yerleştiriyorsunuz. Hatta bu uzuyor. Kumandalıydı. Bakın böyle de katlanıyordu. Gayet pratik, hafif bir arkadaştı. Çantanıza atıp kullanıyordunuz. Bunun kutu açılışını ve detaylı incelemesini yapmıştım. Sonra Ulanzi tabii bunu çıkardı. J J sıfır üç. Fark ne? Aynı ürün. Hemen kutu açılışında şurada hızlıca yapmış olayım. Açıyorum. Bakın şu şekilde çıkıyor. Şöyle düşmesin. Bu çıkıyor. Çıkardım. Az öncekinden tek farkı bu arkadaşın, bakın MagSafe'li olması. Yani telefonuma ben hızlı bir şekilde bunu yapıştırabiliyorum ve hızlı bir şekilde kullanabiliyorum. Avantajı ne? Yani diğerinde şöyle, hani bunların amacı ben de anlatmıştım, pratik olmasıydı ya, ben pratik bir şekilde bunu hızlı bir şekilde çıkarayım. Çünkü cep telefonuyla çekim yapmak demek çoğu zaman hızlı bir şekilde davranmak demek. Yani bir arkadaşımla söyleşi yapacağım, onu da yakalamışım diyelim, hızlı bir şekilde ekipmanlarımı kuracağım ve çekim yapacağım. E ben bunu böyle uzun uzun böyle bunu doğru yerleştireceğim, bilmem ne yapacağım falan. Büyük iş. Onun yerine bunu kullandığımda hop diye yapıştırıyorum ve kullanabiliyorum.